Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle barbunya yapıyoruz. Öncelikle bir gece önceden suda beklettiğimiz barbunyalarımızı tercihen düdüklü tencerede haşlayacağız. Bir adet büyük havuç, bir adet büyük patates, bir orta boy kadar soğan ve bir diş sarımsağı güzelce yemeklik doğrayacağız. Yarım çay bardağından az olmamak kaydıyla çiçek yağı veya zeytinyağı kullanacağız. Yağ ısınınca soğan ve havucumuzu içine atıp kavurmaya başlayacağız. Kokusu çıkıp soğanlar bu şekilde ölmeye başladıktan sonra da patates ve sarımsağı ilave edip tekrar ya en az üç dakika olacak şekilde orta ateşte kavurmaya devam edeceğiz. Dolu bir yemek kaşığı kadar domates salçasını ekleyeceğiz ve tekrar kavurmaya devam edeceğiz. Yine en az üç dakika olacak kadar kavurmaya devam edin orta ateşte. Haşlamış olduğumuz barbunyaları da daha sonra ilave ederek üzerine bir tatlı kaşığı kadar toz şeker veya bir adet küp şeker de kullanabilirsiniz. Ekleyip karıştıracağız. Yaklaşık iki su bardağına yakın haşlanmış barbunya kullanıyorum, görüyorsunuz. Ben bir tık fazla koydum ama siz üstünü biraz geçecek kadar sıcak su ilave edin. Ve yeteri kadar tuz. Burada bir çay kaşığından biraz fazla kullanıyorum ben, gördüğünüz gibi. Ekleyip karıştıracağız. Çok az ben zeytinyağı ilave etmek istedim bu aşamada. Siz katmayabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Daha sonra kapağını kapatacağız. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra da kısık ateşte patatesler pişene kadar ve barbunyalarınız eğer az haşlanmışsa onlar da iyice şişene kadar pişirmeye devam edeceğiz. Bakın böyle patatesi böyle kontrol ederseniz anlarsınız, hemen dağılacaktır. Piştiğinden emin olduğunuzda da yine kapağını kapatacaksınız. Biraz özü dökülmesi için dinlenmeye bırakacaksınız. Ardından da servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Kanalımı takip edip abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.